Bugün Muş'ta yaşayan bir ailenin dramını anlatacağız size. Melek Hanım, ilk önce sizi dinleyelim.
Yalçın abi bak. Ben bu adamdan şikayetçiyim şimdi bak. Bankadan 3 milyar 7 konuşma. Yani bankadan 3 milyar 750 milyon lira para çekmiş. Evde çocuk aç. Sen para vermiyorsun. Sen bu 3 milyar 750 milyon milyar. Sen bu parayı sen ne yaptın?
Kadın bir sus.
Beni dinle.
Kadın bir sus.
Bana el kaldırma. Yüz bana.
Elimi daha kaldırmadım kadın.
Konuş. Sana hayvan lanet pislik seni.
Yalçın abi. 3 kere intihara kalkıştım abi.
Evet, dinliyorum.
Bu kadın yüzünden.
Bırak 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 bırak. Sen palavra bırak.
Sus kadın.
Tamam Cemal Bey, sakin olun.
Bak bana vurma.
Cemal Bey, sakin olun.
Bu kadın benim. Bak yemin ediyorum Yalçın abi şunu. Benim evimi, benim arabamı aldı bak bu karı.
Bırak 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 bırak.
Tamam mı?
Palavra bırak palavra bırak sen yalan dolan bana vurma.
Sus lan. Günlere gitti bu karı, günlere.
Yalan. Yalçın abi bak. Bana diyor ki muskada al muskaları dedi sağla sıhhat dedi bana el kol yapma bana canlı yayında yemin ediyorum Atatürk'e ağzına ortasını yemin ediyorum yapıştırın bak bunları geçmedi zaman. Beni dinle! Bak çıktırdı bana milleti içinde bana kızıyor. Herkes canlı yayında küfür etti bana. Bacım sonra bana gerçekten bak yine bana küfür etti. Bana el kol yapma.
Lan ne biçim karı lan bu, erkek gibi lan. Neden aldım lan ben seni?
Bak 3 milyar para yapsa bu parayı ne yaptı bana dinle sen bana.
Lan. Karılar yedim var mı diyeceğim lan? Karılarla abi bütün canlayan duysun. Bütün karılarla yedim o parayı ben, tamam mı?
Yalçın abi duyuyorsun Yalçın abi. Yalçın abi duyuyorsun
Duyuyorum,
İndir elini bana.
karılarla yedim diyor.
duyuyorum.
Evde çocuk var 3 tane. 5. yolda. 4. nerede bilmiyorum. Bana yap. <laughs> Niye gülüyorsun gerizekalı bak. Yemin ediyorum bak 3 milyarı geçtim. Ben 750 milyon bunu küsuratıyla birlikte sen bana niye yollamadın? Bırak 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 palavra bırak palavra bırak. İnsan aklın ucundan geçmez. Kendi imajını kendin yere vurma. Kendi imajını kendin yere vurma. Bunu vurma bana. Eli kolu indir. Eli kolu indir. Elini kolunu indir bana. Elini kolunu indir bana. Amına kodumun. Dükkan battı. Bırak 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 palavra bırak palavra. İnsan aklın ucundan geçmez. Kendi imajını kendin yere elini indir. Kendi imajını kendin yere vurma. Evde çocuk çocuk karı benim zaten. Evde çocuk aç. <laughs> Öleceğim sinirden. Bak dur dur. Ben eli kolu indir bana, eli kolu yapma bana.
Beni sinirlendiriyorsun kadın. Lan!
Bana. Senin birini imanını sikerim, ananı bacını sikerim, soyunu sikerim,
Bak kız bak.
Melek Bey.
Sen amına koyayım.
atanı sikerim, senin bacını sikerim, senin ananı
<laughs>
Lan lan!
bacını sikerim.
Karıya beni Yalçın abi beni sikecek.
Melek Hanım küfür yok. Melek Hanım küfür yok.
Sikerim.
Melek Hanım küfür yok.
Reklama gir. Kapat.
Lan vallahi bak taşı.